Bazen yol bulamıyoruz. Yönümüzü kaybetmiş gibi, bazen çaresizmişiz gibi, tüm denemeler yanlışmış gibi ve biz kaybolmuşuz gibi hissediyoruz. Oysa yol kendini yapıyor, biz bunu kaçırıyoruz. YouTube kanalımızın bu videosunda her yol kendi yolculuğuna çıkar üzerine çekmek istedik. Ben Aslı Yalçın. Rising Academy'den herkese selamlar. Unutmayın, her yol kendi sonucunu ortaya çıkarır. Sizin istediğiniz sonuçlar bazen sizin hayalinizden bile farklı bir sonuçla karşılaşırsınız. Her şeyin bir sonucu varmış gibi tüm hedefler ona kilitleniyor ve yol boyunca yorgun, motivasyonsuz hissedip diğer adımlarımızı sağlıklı atamıyoruz. Önemli olan o yolculuktan ne kadar zevk aldığınız. Eğer yolunuzdan zevk alır ve sürece güvenirseniz oluşacak her sonuç sizi mutlu ve tatminkar kılacaktır. Yolculuk dediğimiz o sürecimizi kaderimiz mi belirliyor yoksa? Hepimizin hayatında kader diye bir gerçeklik elbette var. Kader, hayatın büyük resmiyle ve bazen kontrolümüzün dışında olan durumlarla ilgilidir. Doğduğunuz aile ya da doğduğunuz ülke kaderle ilişkilendirilir. Süreçler ise bireylerin aldığı kararlar ve attığı adımlarla oluşturdukları bir yoldur. Hayattaki hedeflerinize nasıl ulaşacağınıza ise sürece bağlıdır. Bazı insanlar kaderin bireylerin süreçlerini şekillendirdiğine inanır. Ancak süreç içindeki seçimler, çabalar, sonuçları değiştirme ve kaderle uyumlu bir sonuca ulaşma yolunda bireylerin kontrol gücünü gösterir. Kader çizilmişse bile o yoldaki adımları sen belirlersin. Seneca der ki, rüzgarın yönünü tayin edemeyiz ama geminin yönünü değiştirebiliriz. Öyleyse gelin sürecimizin lideri olalım. Süreç lideri olmak artık hem iş hem de özel yaşantımızın olmazsa olmazı haline dönüştü. Şirketler içinde süreç liderleri çok değerli bir yer kaplamaya başladı. İyi planlanmış süreçler yolun sonucuna hakim olmanızı sağlar. Bazen uzun solukludur bu yol ama göze alınmalı ve ilerlenmelidir. Sonuç odaklı çoğu adım maalesef demotive olmuş ve ilerleyememiş çalışanlarla dolu şirketler yaratır. Ekipleri süreçlerin adımlarında motive kılmanın tek yolu yolculukları öğretici ve eğitici ve kendilerini keşfedip yapılandırıcı hale dönüştürmek gerekliliğidir. Tüm yolculuklarından zevk almış ve her bir durağından keyif alan ekipler süreçlerini mükemmel tamamlarlar. Süreç, belirli bir sonuca ulaşmak için gerçekleştirilen bir dizi düzenli faaliyet, görev ve adımlardır. Süreçler zaman, kaynak ve hedeflerle tanımlanır ve genellikle ürün ya da hizmet üretmek, sorunları çözmek ya da bir hedefe ulaşmak amacıyla uygulanır. Süreç liderliği, bir sürecin planlaması, yürütülmesi, kontrol edilmesi ve sonuçlandırılması aşamalarında rehberlik eden liderlik yaklaşımıdır. Süreç lideri sadece hedeflere ulaşmayı değil, aynı zamanda sürecin sürdürülebilir ve verimli olmasını sağlar. Gelin biraz da hem özel hem de iş hayatımızda süreç lideri olmanın önemine biraz daha derinlemesine bakalım. Süreç liderliği bir organizasyon veya takım içindeki karmaşıklıkları azaltarak görevlerin açık ve anlaşılır olmasını sağlar. Herkes neyin, nasıl ve ne zaman yapması gerektiğini bilir. Süreç lideri ekip üyeleri arasında koordinasyonu sağlar ve herkesin güçlü yanlarını kullanarak ortak bir hedefe ulaşmasına destek olur. Doğru bir süreç yönetimiyle israf edilen zaman ve kaynaklar azalır. Bunun sonucunda hem üretkenlik hem de kalite artar. İyi yönetilen süreçler beklenmedik değişimlere ya da sorunlara karşı daha hızlı yanıt verme becerisi sunar. Süreç lideri bu adaptasyonu kolaylaştıran kritik kişidir. Süreç liderliği sadece tamamlanan faaliyetlere odaklanmak yerine sonuçların hedeflerle uyumlu olup olmadığını değerlendiren kişidir. Süreç lideri ekip üyelerini motive ederek onların gelişimlerini destekler. Kapsayıcı ve destekleyici bir ortam yaratır. Birey kendi hayatında iletişim becerisini yüksek tutar, stratejik düşünme yeteneğini geliştirir, çatışmaları çözer, analitik ve problem çözme yaklaşımı içinde olursa hem iş hayatında hem de özel yaşamında keyif alıp yolculuğuna devam edecektir. İnsanlar hayat yolculuklarından zevk almak için yalnızca sonuçlara değil, sürecin kendisine odaklanmalı ve bu yolculuğu anlamlı hale getirecek içsel ve dışsal değerleri benimsemelidir. Hayattaki yolculuğun sadece sonuçlardan ibaret olmadığını anlamak gerekir. Sürecin içindeki öğrenme ve gelişimi fark edin. Elinizde olanlar için minnettarlık hissetmek, mutluluğu ve hayattan keyif almayı arttırır. Olumlu yanlara odaklanmak daha tatmin edici bir bakış açısı sunar. Hayat genellikle planladığımızdan farklı şekillerde ilerler. Değişime direnmek. Onun yerine birlikte hareket edin. İlgi duyduğunuz, sizi mutlu eden hobiler veya tutkular keşfederek hayat yolculuğunu daha anlamlı kılabilirsiniz. İyi ilişkiler hayatı daha dolu ve anlamlı hissettirir. Sadece büyük başarılar için beklemek yerine yolculuğunuzdaki küçük başarıları takdir etmek hayatı daha zevkli hale getirir. Hayatı bir öğrenme ve keşif yolculuğu olarak görün. Yeni deneyimlere açık olmak yolculuğu daha eğlenceli hale getirir. Çok fazla beklenti ve yük altında yaşamak yerine sade ve dengeli bir hayat sürdürmek huzuru artırır. Zihinsel ve fiziksel sağlık hayat yolculuğunda mutluluğun temel taşlarıdır. Hayat sonuçlardan çok ona yüklediğimiz anlam ve yolculuğun her anını nasıl değerlendirdiğimizle ilgilidir. Önemli olan hedeflerin yanı sıra sürecin de değerini bilmek ve anlam dolu bir yaşam için her günü bir hediye olarak görmektir. Mutluluk bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Varış noktasına ya da hedefe ulaşıldığında motivasyon genellikle düşer. Çünkü süreç boyunca değil, yalnızca nihai başarıda tatmin aranmıştır. Hiç yaşadınız mı?
Tüm gücünüzle istediğiniz şeyi elde etmek için verdiğiniz emekten, savaştan, yorgunluktan geçip ona ulaşıp bir süre sonra o başarının sizi tatmin etmediği duygusunu. Ben bunu istemiyor muydum? Galiba ne istediğimi bilmiyorum yanılgısıyla sürer gider bu duygunun sorgulanması. Sebep, yol boyunca hiç zevk almadan, yolunuza anlam katmadan, kendinizi bu yolda önemseyip mutluluk duymadan yürüdüğünüzde ondan. Yol boyunca yaşadıklarınızın hiçbir anlamı kalmadı elinizde. Tam bu sebepten yolun açık, süreçlerin mutlu olması için hem iş hayatlarında hem de özel hayatlarında bu süreci yöneten liderler geleceğin en önemli yapı taşlarıdır. Şimdi ve gelecekteki başarı tanımı bu liderlikle birebir örtüşür. Tüm lider adaylarına bunu öneririm. Sonuç değil, süreç odaklı liderlik. Ayı hedefleyin. Iskalasanız bile yıldızların arasına iniş yaparsınız der Les Brown. Ayrıca bu özel hayattaki en önemli mutluluk kaynağıdır. Mutlu süreçler dilerim. Kendinize iyi bakın. Güldüğünüz yerlerden güneş doğsun. İhtiyaç halinde kırar kullanırsınız. Bizi biraz daha tanımak ve birlikteliğimizi büyütmek isterseniz açıklamalarda yer alan web sitemizden bizi ziyaret edebilir ve bizlere dair merak ettiğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz. Ayrıca videonun altına yorumlarınızı da yazarsanız bizim için çok ama çok önemli bir yol haritası çıkarabilir. Hem de yeni videoları istediğiniz, merak ettiğiniz konulardan oluşturabiliriz. Kendinize iyi bakın.